Merhaba arkadaşlar. Covid-26 testinin 5. sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar diyor ki buradaki yukarıdaki iki tane karenin alanları toplamı 100 ise bu büyük karenin alanı nedir? Alttaki karenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi ben buraya harfler veriyorum karenin bir kenarına. Hepsine A dedim bakın. Buraya da B diyorum. Buraya da C diyorum. Buralar 90'ar derece olduğundan burası da nedir? 90 derecedir. Şimdi arkadaşlar bu karenin alanı neydi? A kare. Bu karenin alanı neydi? B kare. Toplamları neymiş? 100. Yani A kare artı B kare gençler 100'müş. Peki şurada Pisagor kullanırsam C kare A kare artı B kare değil midir arkadaşlar? Peki A kare B kare de 100'dü. O zaman C kare eşittir 100 olduğundan benim alanım 100 olacaktır. Yani cevabım Edirne'dir gençler.